Herkese merhaba. Yepyeni bir OtoMR'la yine karşınızdayız. Bugün farklı bir yerdeyiz. Zaman zaman farklı yerlerde oluyoruz. Siz de takip ediyorsunuz önceki bölümlerimizden. Türkiye'nin uzun süredir konuştuğu ve gerçekten belki 84-85 milyonun merak ettiği bir otomobille birlikteyiz. TOGG'dayız. Bu model aslında bir konsept, bir tasarım. Bir sonraki modelin ipuçlarını veren, bir sonraki modelin tasarımı hakkında bize bir takım detaylar veren bir model. Birazdan bu kapının arkasından içeri gireceğiz. Biraz otomobilin etrafında dolaşalım. Otomobille ilgili birkaç şey birlikte konuşalım. Evet, kapı açıldı, içeri bakacağız. Dediğim gibi ilk defa görüyorum ben de. Hani bugüne kadar belki 500'den fazla konsept otomobil gördüm önceki geçmişte. Sonradan onların bir kısmı yola çıktı, bir kısmı çıkmadı. Şimdi bakalım TOGG'un konsepti nedir? CES'te ilk defa sergilenen ve orada ilgi gören konsept tasarımda neler var? Birlikte bir bakalım. İnanılmaz yepyeni bir tasarım, yepyeni bir konsept bizi karşılıyor. Şöyle hızlıca baktığımızda hani TOGG'un başından beri konuşulan şeylerinden bir tanesi içerideki yeni nesil otomobillerde var olan artık konuşan otomobiller, birbirleriyle veri alışverişi yapan otomobiller konseptiydi. Burada bunu görüyoruz. Klasik modellerde artık alışık olduğumuzdan çok farklı hayalet göstergeler yaygınlaşmaya başladı. Volkswagen grubunda şurada burada hep görüyoruz. TOGG'un bu konseptinde ise tamamen artık dashboard'un ekranlardan oluştuğunu söyleyebilirim. En dikkat çekici, hızlıca dikkat çeken özelliklerden bir tanesi. Bir başka konu tabii ki konsept kapılar karşılıklı açılıyor. Bunu da zaman zaman konuşuyoruz. Bu tasarımlar 1950'lerde, 40'larda, 80'lerde, 90'larda, 2000'lerde zaman zaman hep gündeme gelir. Karşılıklı açılan kapılar modeli. Burada B sütunu olmaz bu tür otomobillerde. Bakalım gerçekte bu şekliyle mi çıkar, başka türlü mü çıkar? Ama burada da konseptin güzelliğini, konseptin kendini göstermesi açısından da çok iyi duruyor. Tabii ki bir tasarım bu, özel bir tasarım. Ama biz buradan neleri yakalayacağız? Bu otomobilin, TOGG'un gelecekte nasıl bir model olacağı ile ilgili ipuçlarını çok net görüyor olacağız. İşte artık orta konsolun tamamen yeni nesil, işte vites kolu falan artık yok. Tamamen biliyorsunuz joystick gibi küçük butonlarla döndürülüyor. Yine alt ekranın hemen altında küçük bir ekran daha var. Belki bir takım şeyleri kontrol etmek açısından sadece yeterli. Direksiyon biliyorsunuz yine tam bir konsept otomobillerdekine uygun bir tasarım. Farklı bir şey var. Konsepti gördüğümüz yerdeki detaylardan bir tanesi şu üst kısımdaki sanki bir güneş paneli varmış gibi bir tasarım var. Bu da bize aslında gelecekte TOGG'un belki 2024, belki 2025 Güneş enerjisini de, çünkü nihayetinde bugünlerde konuşuluyor biliyorsunuz. Fransa'da elektrik tasarrufu için yapılacakları konuşuyor insanlar. Önümüzdeki dönem bütün dünyada belki elektrik kıymetli, daha da kıymetli olacak. Dolayısıyla güneş önemli bir enerji olmasını bekler miyiz? Bekleriz. Hemen alta yorumlarınızı da eklerseniz bu konuyla ilgili çok sevinirim. Tasarımları konuşuyoruz bir taraftan ama esasında TOGG'un temeli bir teknoloji buketi, bir teknolojinin geleceği. Tasarım bu işin belki sadece albenili kısmı ama esas bu otomobilde biz neleri göreceğiz onlara bakmamız lazım. Tabii çok merak ediyorsunuz otomobilin fiyatı ne olacak, otomobil ne zaman yola çıkacak diye hemen söyleyeyim. CES fuarındaki paylaşılan bilgiler üzerinden gidiyorum. Bu modelin 2023 sonunda belki yollarda olması, bu modeli baz alan gerçek modeli diyelim, bu model değil. Üzerindeki batarya ne olacak, motor gücü ne olacak, bugünlerde kıyaslamalar da görüyoruz. Ya onlar da çok değişken konular. Özellikle konvansiyonel motor teknolojisinden elektrikliye, otonoma doğru geçerken bu tür konuların da çok değişken olabildiğini, daha elastik olduğunu da söyleyelim. Nihayetinde altına koyduğunuz batarya ile ilgili, batarya paketinin büyüklüğüne, genişliğine, hacmine ve tabii ki en önemlisi yatırım tutarına, müşteriden beklediğiniz satın alma maliyetine bakıyor hepsi. Dolayısıyla motor teknolojisinde ve batarya teknolojisinde bu modeli isterseniz daha çok verisi paylaşılmış olan SUV ile kıyaslayabilirsiniz. Mantıklı olan aynı teknolojilerin farklı uygulamalarla, farklı ufak tefek artılar eksileriyle burada uygulanması olacak. Yani kıyasladığınızda belki 500 kilometrelik menzil, evet. Belki 400 HP'lere ulaşan, beygir güçlerine ulaşan motor gücü, evet. İhtiyaç var mı? Hayır. Yani o dönemin kimle rekabet edeceğine bağlı. Tasarıma geri dönelim. Tasarımda artık bu arka kısımdaki hamamlanan stoplar deniyor. Yani en sol arkadan başlayıp sağ arkaya kadar devam eden neredeyse bütün otomobillerde artık oluşmaya başladı. Bu ister SUV olsun, ister liftback dediğimiz modeller olsun, hatchbackler, sedanlar fark etmiyor. Bu son dönemin trendi. TOGG da bunu yakalamış durumda. TOGG'daki tasarımların pek çoğunun zaten çok güncel olduğunu, çok şu anda uluslararası artık kendini ispatlamış markalardaki tasarımların çok rahatlıkla uygulanabildiğini söylüyoruz. Burada tabii bunu güçlü kılan aslında zaten TOGG'un işbirliği yaptığı dünya çapındaki şirketlerin, dünya çapındaki çözüm ortaklarının know-how'ı oluyor. Onları burada değerlendirmiş oluyor TOGG. Bu yönüyle baktığımızda da bu tarafa doğru da geliyoruz bir taraftan. Hemen sürücü koltuğunun orada Neler var, dikkatimizi çeken bir şey var mı diye baktığımızda benim dikkatimi çeken şu orta konsolun devam eden tasarımı da sanki orada da bir takım teknoloji buketlerinin, paketlerinin olacağı yönünde. Yine özellikle zeminin çok düz olması önümüzdeki dönemde beklenen, istenen özelliklerden biri olacak. TOGG bu modelde onu da bu tasarımda, bu konsepte onu da ortaya koymuş durumda. Hemen söyleyelim. Bu iddia ediyorum herhalde belki 15-20 senede bütün konsept otomobillerde hep çıkardı. Fakat artık son dönemde bunlar uygulanmaya başladı. Artık ayna yerine kamera var. Kamera görüntüsü içeriye ayna olarak yansıtılmış durumda. Bunu çok daha küçük, belki bu konsept olduğu için büyük kullanılmış, dikkat çekici olması için belki gelecekte yerden de kazanmak açısından hem rüzgar direncinden de tasarruf etmek açısından belki burada çok daha küçük bir göze dönüştürülebilir. Teknoloji de buna müsait. Bence otomobilin ön tarafı evet, yani albenisi en iyi olan yerlerden bir tanesi. Bu haliyle veya buna yakın bir tasarımla yola çıkarsa otomobilin güncel olacağını, güncel kalacağını söyleyebilirim. Biliyorsunuz son dönemde bu bumerang, ters bumerang tipindeki LED sinyaller veya gündüz ışıkları, yine tamamen LED'lerden oluşan, bu LED değil ama LED'e dönüştürülebilir bir tasarım. Ön tarafta yine elektrikli olduğu hissini çok kuvvetli bir şekilde veren bir tasarım var. Otomobil kesinlikle liftback tasarımına daha uygun ve bu biliyorsunuz son dönemde hemen hemen bütün markaların girdiği bir alan. Bütün markaların bu tarz otomobilleri, bu tarz modelleri var. Tasarımı, boyutları, iç mekan genişliği ve aynı zamanda teknolojisiyle bir modelin geleceğini biliyoruz. Hem TOGG'un vizyon planlarında hem de çok eskilerden beri, işte Bosch'ta, Bursa'da görev yaptığı dönemden beri yakından tanıdığım, çok başarılı, ekol olarak da otomotivin temeline çok uygun bir ekolden gelen, daha sonra Almanya'da uzun yıllar çalıştı, o dönemde de görüşmüştük. TOGG CEO'su Gürcan Karakaş'ın açıklamalarından da yola çıkarak bu modelin o TOGG'un model serisindeki modellerden biri olacak. İkinci model olacak muhtemelen. Şaşırtmacı da olabilir tabii. Burada Gürcan Bey zaman zaman söylüyor ama popülist yaklaşımlar ne yazık ki ona müsaade etmiyor. Aslında otomotivde biliyorsunuz yıllardır, ben belki 25 senedir hep fuarlarda önce konseptleri görürüz ama konseptler zaman zaman şaşırtmacayı içerir. Şaşırtmaca anlamına da gelir konseptler.
Bu da bir şaşırtmacı olabilir. Bunu gösterip bambaşka bir şeyle de karşımıza çıkabilir TOGG. Ama günün sonunda şunu söyleyebiliriz. Bu model SUV'dan sonra muhtemelen yollara çıkacak olan ikinci modelin temelini oluşturacak ve üzerinde gördüğümüz teknolojik yaklaşımlar, tasarım yaklaşımları da bunun ipuçlarını gösteriyor. Her otomobil markası gibi TOGG'un da var olmak için, hayatta kalmak için, tüketiciye yakın olmak için birebir seçtiği rakiplerle benzer fiyatlara olmak zorunda olduğunu, hatta onlardan biraz daha avantajlı olmak zorunda olduğunu da söyleyelim. TOGG'la ilgili, TOGG'un modelleriyle ilgili, Türkiye'nin yerli otomobiliyle ilgili söyleyebileceğim son bir şey daha var. Yanlış hatırlamıyorsam 1999 yılıydı. O dönem Eskişehir'de bulunan devrim otomobilini, Tülomsaş'taki devrim otomobilini gidip bulmuştuk. Bir gazeteci arkadaşımla beraber o dönem. Test ettik, çalışan bir arabaydı. Oradan beri Türkiye'de yerli otomobil, Türkiye'nin otomobili kavramı hep bir vardır. TOGG aslında bu isteği, bu beklentiyi karşılamak üzere yola çıkılmış bir hikayedir. Uzun yıllardır altyapısı olan bir hikayedir. Fakat her işletme gibi, her ticari marka gibi geleceğini yine o rekabetteki artıları, avantajları, kullandığı teknolojiler, tasarımlar ve tüketicilerle olan işbirliği gösterecek. TOGG'la ilgili benim burada söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlardan ibaret. Ben tasarım olarak beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videonun altına hem videomuzu beğendiyseniz hem de modeli beğendiyseniz yorumlamayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bildirimleri açık tutarsanız sizler için hazırladığımız yeni videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın.